Ya bu ne böyle ya? Bütün ağıl nasıl çekip çevireyim yani? Her şeye nasıl koşacağım? Taner abi siz misiniz? Kim var orada? Bak ben çok fazla Bruce Lee filmi izledim. Ha bu arada o da yetmezse bütün Kara Muratları da bitirdim yani. Katır tekmesi. Her şey.
<laughs> Tamam sakin tamam.
Ya ne yapıyorsun ya? Vallahi yüreğime indirecektin ha.
Ya tamam ne var ya? Karımı özledim geleyim dedim. Gelmişken ufak bir şaka yapayım dedim. Ne olmuş yani?
Ya sen o katır tekmesini yeseydin o zaman görürdün şaka yapmayı. Hem zaten sen böyle şaka yapmaya devam edersen benim yüreğime indireceksin. O zaman da dul kalacaksın.
Tövbe tövbe o nasıl laf Filiz ya? Tamam bir dur. Daha bizim çok hayalimiz var ya. Daha çocuklarımızı alacağız kucağımıza.
Çocuklarımızı mı?
Ha. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, o.
Ya Erkan ben o kadar çocuğu nasıl doğurayım ya Allah aşkına?
Ya nasıl doğurayım Filiz ya? Sen koskocaman insansız araba yapmış mucitsin. Ya çocuk nedir ki?
Şimdi birincisi o insansız araba değil, şoförsüz araba. İkincisi de ben zaten şu an çocuk yapmayı düşünmüyorum Erkan.
Ya Filiz ya. Ya tamam bak bir dur şimdi bir hayal kur. Dinliyorsun değil mi beni? Bak.
Söyle.
Bak şimdi çocuklarımız olmuş. Biri kız, biri erkek. Kız olan güzelliğini senden almış. Oğlan da karizmasını benden almış. Ya böyle ufak ayaklarıyla geziyorlar evin içinde. Sonra bir anda senin yanına geliyorlar. Anne anne diye bağırıyorlar. Bir bakıyorum bir demet çiçek getirmişler. Babam gönderdi. Bahçeye de hamak kurdu. Gel bahçede oynayalım diyorlar. Sonra siz bahçeye geliyorsunuz. Ben böyle en güzel manzarama bakıyorum. Sen ve çocuklarımız. Nasıl?
Tamam yani. <laughs> Evet güzel de.
Sevdin mi?
Sevdim Erkan tamam ama yani daha...
Bunlar kim ya?
Buyurun.
Ben Taner Kaya ile görüşecektim.
Kendisi burada değil, ben yardımcı olayım size.
Onunla görüşmem lazım. Özel bir mesele. Ne zaman gelir?
Yani bugün gün içinde gelir tabii ama ben şimdi tam zaman veremiyorum. Siz bana isminizi verin, ben Taner abime ileteyim.
Biz tekrar geliriz o zaman.
Kim bu antin kuntin tipler ya?
Ya vallahi ben de ilk defa gördüm.
Allah Allah.
Ama ümidi kesecek bir durum yok değil mi?
Evet.
Yok yok yani Murat Hoca iyi konuştu. Sonuçları zamanla göreceğiz.
Ben inanıyorum ya vallahi. Teoman tekrar eski sağlığına kavuşacak.
En azından denemiş olduk. Yani işe yaramasa da denemiş olduk içimizde. Bir şüphe kalmadı.
Doktorun dediği gibi olacak inşallah. Öyle olacak.
Yok yok, umudu kaybetmek yok ya.
Yok yok ya yok.
Ya yenge sen rahat ol ya. Vallahi öyle bir Yasin-i Şerif okunuyor ki. Yani bunları böyle bir yan yana dizsek Mekke'ye yol olur.
Sağ olsunlar.
Ha gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ya ayakta kalmayın, geçin içeri.
Tabii biz geçelim de abi, biz sana bir şey diyeceğiz ya. Bugün hala 3 tane adam geldi, seni sordular.
Nasıl, beni mi sordular? Kimlermiş?
Vallahi tuhaf tiplerdi dayı ya. Pek de güven vermiyorlardı. Hani böyle takımlı çantalı falan.
Biz de sana geliyorduk abi. Bir baktık öyle kapıda duruyorlar yani, seni bekliyorlarmış.
Kapıdalarmış. Ha. Bir bakayım mı? Gel buraya.
Merhaba Taner Bey.
Merhaba, buyurun. Tanıyamadım sizi.
Biz sizi çok iyi tanıyoruz. Çok uzatmayacağım. Vaktimiz kıymetli. Size bir anlaşma sunmak istiyorum. Buyurun.
Ne anlaşması bu böyle?
Devir sözleşmesi.
Ha bir dakika, bir dakika siz Süleyman amcanın çocuklarının avukatısınız he?
Süleyman Bey'den aldıklarınızı ve şimdiye dek onun varlığıyla elde ettiğiniz ayrıcalıkları devredeceksiniz.
Ne diyorsun lan sen?
Dediğimi anladınız. Sizin için böylesi daha iyi.
Bana bakın avukat bey. Bizim kimseye devredecek bir şeyimiz yok. Biz ne yaptıysak kendi alın terimizle yaptık. Kendi emeğimizle yaptık. Anladın? Emeğimizle kimseye yedirmeyiz he, ona göre.
Bu sizin iyiliğiniz için Taner Bey. Sizin, kuzenlerinizin, ailenizin.
Eşkıya mısınız lan siz he? Eşkıya mısınız gelmişsiniz böyle? Hadi basın gidin. Basın gidin lan hadi.
Demek anlaşmamakta ısrarcısınız.
Bana bakın. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Siz ne yaparsanız yapın, bu bozkır yeşerecek. Sizin kabadayılıklarınız da buna engel olamayacak. Anladınız? Şimdi gidin bak. Bunu dosya gönderen insanlara, çocuklara söyleyin, tamam mı?
Ne oluyor lan?
Süleyman amcanın çocuklarının avukatı gelmiş. Paranın peşindeler herhalde.
Bu avukatlar bizim başımıza dert olacak gibi amcaoğlu.
Ya bırak oğlum, istedikleri kadar değer olsunlar ya. Bura Gederli lan. Biz birlik olduktan sonra önümüzde duramazlar.
Doğru diyorsun, doğru. Doğru diyorsun amcaoğlu da. Hiç bana bakın, içeridekileri de söylemeyelim de bari canları sıkılmasın, tamam? Hadi geçelim.
Tamam, Taner.
Heh.
Gerçi çok sırası değil ama benim gitme vakti geldi amcaoğlu.
Doğru diyorsun lan. Vallahi. Doğru diyorsun, benim aklımdan çıkmış ya bu ameliyat falan. Gitmiş aklımdan he.
Ama sen Selma'yı yalnız bırakma amcaoğlu, tamam mı? Ya umudumuzu kaybetmeyin. Ya sonuçta elinizden geleni yaptınız siz. Gerisi Allah'a kalmış.
İş bana bak. Senin yolculuk ne zamandı?
Nasipse yarın gidiyorum.